Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir hikaye yapmaya çalıştım. Küçük bir fakir çocuk arkadaşlar. Ve hikayemizi isterseniz başlayalım. <laughs> Ya çöp tenekesinde yaşıyorum ya. Hiç kimse beni sevmiyor ya. <laughs> Yeter ya artık, çok şey. Zaten de çok tenekesinde yaşıyorum. Çok açım ya. Bir ekmek parça bile alamıyorum. Benim ben satayım ya. Of ya, adamların arabasından bak. Resmen yarış arabası ya. Beni de fakirim ya. <laughs> Çok fakirim. Beş kuruşum bile yok. <laughs> Fakir olmak ne güzel. Ne kötü ya. Annem babam da öldü. Şurada bir, bir şurada bir de dileneyim. <laughs> Bir sadaka. Bir sadaka. Bir sadaka abi lütfen ya. Aa, bu yoldan da geçen insanlar geliyor ama hiç bana para vermiyorlar. Yeter ya. Bıktım ben, bıktım. Yeter. Ya ne yapsam ya? Ya ooo, şuraya da bir yatak kurayım, bir parça bir şey mi alayım ya? Markette de hiç kimse yok zaten. Hı. Şuradan bir şey çalayım ya. Süt alayım bari. Aa, cipsi varmış ya. Şurada bir cips alayım. Oo, su. Hmm, İnşallah bir şey yoktur. Su varmış, oh be, boğazım kurumuş. Oh. Neyse ki birazcık su bir şey çalabildiğim için çok mutluyum. Başka neler varmış? Dondurmayla bir tane. Çok güzelmiş ya. Kışın dondurma yapmaz ama hayatımda ilk kez dondurma yiyorum. Üf ya, ne güzel bir arabası var. Bir sadaka, bir sadaka lütfen. Ama vermiyor ne. Arda lütfen ya. Ar Arda amca lütfen. Olmaz ya, kendi işine bak. Ben bir şey yapacağım. Ya lütfen ya, bir sadaka.
Olmaz, hayır. Bana ne? Ya yok istersen benim birazcık evimde durabilirsin. Tamam abi. Bundan sonra ben senin baban olabilirim. Ne istersen alabilirim sana. Ama kötü davrandığım için de özür dilerim. Ben seni dile, yalancı dilenci zannediyordum o yüzden. Tamam abi, sıkıntı yok. Çikolata yiyebilir miyim? Evet tabii ki de. Sen şuradan al bir tane. Tamam. Benim Ferrari'm var biliyor musun? Ha, öyle mi? Tamam. Nem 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 nem. Nem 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 nem. Arda abi bunların parası kaç lira oluyor? Bunların e, üç yüz lira oluyor ama benim de Ferrari'm var. Gel hadi bin. Anam Arda abi lütfen. Hayır çocuğum. Gel buraya. Hayır. Çocuğum görüşürüz. Ya, of ya Arda abi. Merhaba. Ben senin annen olabilirim istersen. Ha, gerçekten mi? Tamam. Merhaba. Merhaba. Ben de senin ablanım. Hmm. Anne, abla. Anne, abla. Hmm. Merhaba bak benim orada dondurma var. Doritos yiyorum. Doritos acılı ama, ama çölüne binebilir miyim? Allah rızası için. Bu benim oğlum. Anam, baba. Oğlum. Oğlum ben seni çok merak ediyordum. Ben de fakirleştim. Baba istersen bir tane de sana bir Doritos'umu vereyim ya ben. Oğlum küçültme iksiri adam. Ay, oh, oğlum küçülüyorum. Ne oluyor bana? Baba? Baba sana ne oluyor böyle baba? Baba sana ne oluyor ya? Baba ne oluyor sana? Bilmiyorum evlat. Ne oluyor sana? Baba sana ne oluyor? Kendine gel baba, ne oluyor sana? Ya küçülüyorsun. Ee, git be. Babam, baba bana.
O, aa, üstümden at geçti. Of, üstümden at geçti. Oğlum iyi misin? Oğlum bak ben de seni biliyorum. Baba, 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 aa, baba hakkını helal et. Çok canım acıyor. Çok canım acıyor baba, yardım et. Oğlum ben de seni bırakmam. Ben de senin gibi yerlerde yatıyorum. Baba canım çok acıyor. Canım çok acıyor. <laughs> Baba hiçbir şey göremiyorum. Gözlerim oğlum hakkını helal et. Baba, baba, oğlum, oğlum, baba sinirlendirme oldu. Baba, baba oluyor ya böyle. Baba sana inanamıyorum sinirlendirme. Oğlum ben senin boynunda oğlum çok üzülüyorum. Baba sen bir garipsin ya. Baba olursun anlatabilir misin be baba? Oğlum bak anlatıyorum her şeyi. Benim bu bana bir küçültme iksiri verdiler. Bu seni zenginleştirme iksiri dediler. Ve ben küçülttüm. Beni kandırdılar oğlum. Baba sana ne olmuş ya? Baba bunların ben var ya kafasını kırayım kafasını. Hiç kimse benim babamın kafasını vuramaz babamın kafasını. Hiç kimse benim babamın kafasını vuramaz ya. Hiç kimse benim babamın kafasını vuramaz. Şu bana güzel. Ben şunu bir ayı başına çayım. Bunlar kimmiş ya? Ehliyetim yok da. Aa, benim annem gibi. Oğlum bu senin daha yaşına uygun değil. Kullanma bunu. Anam anam aa, anam ay. Ay sakın. Bu araba çok kıştı galiba. Ay kaşar yapmak istemiyorum. Tamam ya öğrendim, kolaymış birazcık. Hiç kimse benim babama yakalayamaz. Ona ben şöyle vurarım. İyi şurada hem bir tane de kıyafet çalayım. Şimdi bu güzelmiş. Bu. Tamam bunlar güzel. Ya ne oluyor bana?
Tamam işte böyle olabilir. Ben şuradan bir banka soyayım. Ben daha benim patlayıcım yok. Ben banka soymayı daha bilmiyorum. Şunu da sevmedim. At gitsin ya şunları da atayım bir kenara. İşte eski giysilerimi giydim. Şurada durayım. Eğleneyim birazcık burada. Bilgisayar bir oyun yükleniyor mu? Bu buna Minecraft oynayabilir miyim acaba? Yok yok. İşte oynayacağım da. Bakayım. Ama bu yol taş oynuyorum. Video izleyeyim şuradan bir Enes Batur izleyeyim. Enes Batur ama ilk önce Google evet açayım. Virüs giyiyor P C'ye. Benim virüs programım var mı? Yokmuş, indireyim. Virüs programı indir. Enter. Hmm. Eşit Y. Eşit robot. Ondan sonra Casper Sky. Ben en iyisi Casper Sky'ın diyeyim. İniyor. Tamam şimdi şunu ben masa üstüne koyayım. Tamamdır. Virüs programı çalıştı Casper Sky. İşte bu. Şimdi Enes Batur'u izleyebileyim. Hı? Nerede fakir olacağız? Kim bankayı soydu? Onun kafasını kırayım ben. Hihi, fakir oldu bu sefer. Biz fakir değil, herkes fakir oldu. Ne izliyoruz ya? Ben de keşke şuraya bir tahtaya yazarsın. Kitap bakayım. Ey, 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 lale, eli, yıkamın kökü. Tamam. Ne güzel okudum be. İyi piyano çalayım. Di di di, do mi fa sol la si. Kay toş babanın koş. Bir de gitar çalayım ya.
Fakiriz ama. Bu iş neymiş? Vay bu iş neymiş ya? Kim? Vay bu teleskop. Bu neymiş? <laughs> Örtüyü bozacağım okul. Şimdi bozacağım. Oo, bu neymiş ya? İlk defa görüyorum ben bu okulu. Bu nasıl bir şey ya? Ana perdeyi kapatayım şey. Tamam. Kapattım. Merdiven çıkamıyorum. İşte. Vay çatıya çıktım. Ne güzel yapayım bir. Bacağım. Bacağım acıdı. Kızım çok acıdı. Bir de fakir oluyorum artık ya. Anne fakirim. Şimdi bir şey. Ne kadar yetenekliyim bir. Şimdi ne yapayım? Ne kadar çok acı, çok acı. Bacağım kıyı. Bu sefer ya çok acı, çok acı. Çok acı. Oradan öyle. Yemek. Oradan öyle. Yemek imkansız. Bu son ya. Koş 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 koş. Koş. Ana ah ya bacağım çok acıyor, bacağım çok acıyor. Neyse bu bana kıyma gitti. Bu parkur yapmak istemiyorum ben. Ben birazcık plajda yüzmek istiyorum. Bakayım neymiş bu plaj. Plajı bir yakayım. Şurada da küfürü şeyde yazıyor ya. Bu ne biçim bir kitap? Zıkkımın kökü yazmışlar bu kitaba. Böyle bir yazma oluyor ya. Çok güzel orada. Ben onları kokuyor işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Sandviç. Açı bu. Oo, nem nem nem. Sandviçin de tadı çok güzelmiş ya. Oh. Oh, koyu varmış bir de.
İsmim ay ay boyum bilmiyorum. Birazcık yüzme biliyorum. Çok az yüzme biliyorum. Yüzme kursuna gitmiştim. Birazcık yüzme biliyorum. Birazcık şurada ateş yakayım. Kim? Ateş yakayım. Ateş yakıyorum. Ne yapabilirim başka ya? Ben de ortasını yiyeyim. Ne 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 ne. Ne ne. Ne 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 ne. Ne ne. Ben birazcık top oynayacağım. Uy bacağıma geliyor birazcık. Uy birazcık daha acıdı. Tırmanayım. İşte bu tırmanayım. İmkansız hareketle işte bu, birazcık da takla atmaya çalışayım. İşte bu. Çaklı hareketliydi bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ay, ay bu olmadı. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ay bu olmadı ya. İşte bu. İşte bu ya. Ne kadar yetenekliyim. Evet, şimdi ne yapayım acaba? Ne yapacağım? Hmm. Birazcık yoruldum ya. Yine çöp tenekesine gideyim. Ama işte çok kötü ya. Orası berbat ya. Ama hakkını işte hayırlısı. Oraya gitmem lazım benim. Evime gideyim. Orası çok tenekesi ya. Birazcık dayanacağız öyle, yapacak bir şey yok. Belki zengin oluyorum. Gideyim şöyle. Canım evim benim. De çok tenekesi ya. Neyse bir gün neyse değil, zaten çok tenekesinde yaşıyorum. Orada da uyuyorum. Yatağımı falan da açmayı bilmiyorum. Yatağım da yok. Evim bir yok. Evimde çöp tenekesi.
Nerede benim çöp tenekem? Çöp tenekesi. İşte orada. Arkadaşlar işte burada devam gelecek ikinci bölümü. Bu ama dört bölümde olacak ve hoşçakalın, dört bölümlü. Bu ve hoşçakalın. dörtte final oluyor bu ve hoşçakalın.